Irak hükümeti önceki gün terör örgütü IŞİD'in eline geçen Ramadi şehrini geri alabilmek için İran'dan destek istedi. İranlı Şii milislerin Irak Şam İslam Devleti örgütüne karşı saldırıya geçmek üzere hazır bekletildiği bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada, IŞİD'le mücadele kapsamında Ramadi geri alınana kadar Bağdat hükümetine askeri danışmanlık vermeye ve örgüte ait hedefleri havadan vurmaya devam edileceği kaydedildi.
Today, we are supporting the Iraqi security forces and precision airstrikes against Iraqi forces. Uh, our aircraft are in the air
İranlı milislerin bölgeye intikaliyle ilgili ise çekinceler vurgulandı.
until Ramadi is retaken.
Bağdat yönetimi geçtiğimiz Mart ayında da Tikrit'i IŞİD militanlarından arındırmak için Şii milislerin yardımına başvurmuştu. Tikrit'in alınmasında önemli rol oynayan milis güçlerin Sünni yoğunluklu şehirdeki yağmalama olaylarına karışması ise tepki çekmişti. Bu arada İran Savunma Bakanı Hüseyin Dekan dün Bağdat'ı ziyaret etti. Iraklı mevkidaşıyla heyetler arası ve ikili görüşmeler yaptı. Öte yandan Ramadi'de iki ateş arasında kalan siviller şehri terk ederek yollara düştü. yirmi beş bine yakın kişinin yüz on kilometre uzaklıktaki Bağdat'a ilerlediği bildiriliyor.